Sono giornate lunghe quando non vuoi uscire, quando il cielo è buio e strano e non ti fa capire quante cose devo ancora fare, quante facce, quante strade ancora da vedere.
Size göre sıradan bir salı gününde şehrin önemli ajanslarından birinde kreatif direktör olarak çalışan, işine delicesine aşık 37 yaşındaki bir adamın bir deniz kenarında oturup balık tutmak gibi yalnızlık gerektiren rahatlatıcı bir aktivite içinde olmasının sebebi ne olabilir? Acaba yaşadığı dayanılmaz acılar onu böyle bir seçim yapmaya sürüklemiş olabilir mi? Yanıt her ne olursa olsun bir insanın hayatını baştan sona değiştirebilen ya da tüm yaşamını alt üst edebilen tek bir şey vardır. Aşk. İşinde başarılı olan bir erkek özel hayatında da aynı başarıyı yakalayacağını sanır ve daima yanılır. Bazen tek yapması gereken
Oh, ama bu senin kocan değil mi?
Evet ama merak etme, bizi fark etmez.
Sen öyle diyorsan.
geleceği birlikte inşa etmek,
Aşkım, bak bu sonsuza kadar demek. Gerçekten sonsuza kadar.
Tabii ki aşkım ama sözler daima tutulmuyor.
geçmişle bağları koparmak
Senden nefret ediyorum.
ve geleceğe inanmak olabilir.
Seni sevdiğimi anladım.
İçeri gir.
Bu adam için tanıdığı hayat bir perşembe günü bitti ya da başladı.
Aşkım. Elena, ben geldim. Elena. Elena. Elena.
Alex, kaldığın otele telefon ettim ama çıkmıştın. Belki de beni bulmaya geldin ama gördüğün gibi bulunacak hiç kimse yok. Sadece çekip gidiyorum. Lütfen beni arama.
Cerca di rispettare le mie scelte come ho sempre rispettato le tue. Elena.
Bir hikaye bittiği zaman genelde çekilen acı, yaşanan aşkın kuvvetine orantılı olarak gelişir. Ve arkasından da hiç şaşmadan anılar, hatıralar gelir.
Dur, dur, dur. Geç kaldım. Ah! Ah, hayır, hayır.
Aşk cesaret ister, unutmaksa çok uzun sürer demiş Pablo Neruda. Ve kalbiniz kırıkken tüm dünya sizinle alay ediyor gibi görünür. Tek hatırladığınız aşkınızın gittiğidir. Her şey uzaklaşır.
Adriana denen kız da kim? Ben yalnızım. Bomboş bir evde yalnızım. Hem de tepemde bir analistle kaldım. Beni sürekli analiz ediyor ama yine de yalnızım, anladın mı? Dinle, değişmemi mi istiyorsun? Daha soğukkanlı, daha sağlam olmamı mı istiyorsun benden?
Seni çok özledim. Seni çok özledim.
Arkasından daha üzücü aylar gelir. Kimseyle görüşmeye cesaret edemediğiniz aylar.
Trajik aşk, hayır. Ayrılık 12 adımda nasıl atlatılır? Sizi terk ettiği zaman. Bekarlığın ilk bölümü ve en önemli olanı acı çekmektir. Ayağa kalkın, sert olun, toparlanın. Bağırın. Aha! Aha! Aha!
Hey! Bitirdin mi? Beni uyandırmaya mı çalışıyorsun ha? Oyun mu oynuyorsun? Seni görebiliyorum. Ben gündüz çalışıyorum ve gece uyumak istiyorum. Anladın mı beni? Eğer bağırmak istiyorsan git başka yerde bağır.
Alex'le iş yerinde tanıştım. Ve belki de sadece bu yüzden işim sayesinde zamanla onun çok güvendiği bir arkadaşı haline geldim. Belki de sadece bu yüzden bana 17 yaşındaki kızla olan hikayesini bile anlattı. Hani kızların en karmaşık olduğu yaşları. Onlara 10 de diyelim, yani isimlerin baş harflerini kullanalım. Oli, Niki, Diletta ve Erika.
Ah Naomi. Gerçekten senin modellik yapman lazım.
Elindeki içeceği de işe yarar.
Oli gerçek adıyla Olimpia. Farklı sınırlarda yaşayan, aklına estiği gibi davranan, başka bir deyişle hala aşka inanmayan bir kız.
Erkekleri önce elde edin ve sonra terk edin. Çünkü tek bildikleri seks, sadece seks. Hadi bakalım.
Erika Oli'ye göre daha sakin. Çok uzun zamandır bir erkek arkadaşı var. Ve sevgilisi aşırı derecede dikkatli, dengeli, sakin. Yani bir hayli sıkıcı bir erkek.
Sevgilim hadi daha eve gidip uyumamız gerek. Geç yatmaktan hoşlanmadım gayet iyi biliyorsun.
Tanrım Gio, abartma lütfen.
İyi o zaman ben eve gidiyorum.
Demek aşkının küçük motoru bu, öyle mi?
Diletta akıllı, sağlıklı ve sportif bir kız. Ancak onu diğerlerinden ayıran bir özelliği daha var. Ondelerin bildikleri bir şey. Diletta hala bakire.
Pekala, sen daha önce motora kaç kere bindin?
Ay yeter ama sana binlerce kez söyledim. Doğru zamanda ve doğru kişiyle olmalı. <laughs>
Fakat asıl konumuz bizi asıl ilgilendiren şuradaki kız. Adı Niki. Sağa sola belli olmayan bazen küçük bir kız, bazen tam bir kadın olan Niki, cömert, aşka ve hayallere sonuna kadar inanıyor.
Merhaba, ne yapıyorsun? Yoksa beni davet ettiğin partiye sen gelmiyor musun? Alessia hayal kırıklığına uğrayacak.
Kusura bakma Pietro, unutmuşum.
Neyse ki ben unutmadım. Bu gece parti yapıyoruz. Partiyi buraya taşıdım. Hadi kızlar, Alex'e merhaba deyin.
Pietro.
Alex'e merhaba deyin. Hadi bakalım. Evet kızlar.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ha?
Ne demek ne yapıyorum? Parti yapıyoruz.
Benim evimde mi?
Benim evimde karım var. Bunlar son reklam kampanyamız için gelen Rus modeller. Hatırlıyor musun?
Evet ama onları sadece birlikte çalışmak için seçmiştik.
Ne var bunda? Birçok insan eve iş getirir.
Aman.
Ne yapıyorsun?
Ne?
Önce Ruslara ikram etmen lazım.
Ne?
Pekala, bu sandaletlerden. Aman tanrım, köylü gibisin.
Çirkin mi?
Öyle görünüyor.
Nesi bu?
Buyurun.
Bu güzel kızın sarıldığı adamın ismi Pietro. Kendi şehrin en iyi avukatlarından biri. İki çocuk babası ve evli. Fakat karısı bu değil.
Pekala, ister misin?
Bu da değil. Karısının adı Suzanna ve çocuklarıyla birlikte yoga yapmanın aile içindeki düzen ve disiplini korumaya yardımcı olduğuna inanıyor.
İşte doğru an bu an. Yeryüzüyle bir olmayı öğreniyorsunuz.
Anne ben acıktım.
Şşt, sus, anı hissetmiyor musun sen?
Bir yandan da Flavio ve Cristina var. Ve onların arasındaki en tutkulu ansa işte şu an.
Caniko.
Hı.
Şapşal.
Hı.
Ve Enrico ile Camilla. Kadın özgür ve sakin, erkekse paranoyak, endişeli ve tüm kültürel aktivitelere karşı alerjisi var. Birlikte tamamen uyumsuz bir çift oluşturuyorlar. Bu tuhaf tipi ise Alex henüz tanımıyor fakat ileride kendi için önemli biri olacak. İlk karşılaşmaları ise az sonra da göreceğiniz üzere ideal bir tanışma olmayacak.
Merhaba, beni hatırladın mı?
Hayır, özür dilerim, kusura bakma.
Bir ajansta çalışıyorum. Elena'nın muhasebesini tutuyorum. Andrea Soldini.
Ah, <laughs> evet, evet. Bir saniye izin verir misin? Affedersin, seninle konuşmam lazım. Affedersin.
Ama meşgulüm.
Bana bak, evime kimi getirdiğini farkında mısın?
Tabii ki farkındayım. Sana 3 tane Rus manken getirdim.
Öyle birini getirdin ki ağzından çıkan ilk kelime Elena. Kendimi nasıl toparlayacağım?
Şu takıntından vazgeç Elena, Elena. Artık bırak bunu.
Dai, stasera facciamo un'insalata russa.
No, no.
Sì, sicuramente romantica, eh. Guarda quando mangia la ciliegia. Pensa quando mangia il bananino.
Ah, e dai. Senti, sono le 2, io vado a dormire.
Gençliğin ve güzelliğin gücüne varın demiş büyük kahuna.
Kızlar, alın bunlar sizin için.
Ne gözlüğü bunlar, ne işe yarayacak?
Bu gece bum bum araba yapacağız ama gerçek arabalarla rüzgarı kesiyor. Çok güzel görünüyorlar ve tabii ki de gözlerimizi koruyorlar.
Al şunu. Ben katılmıyorum.
Ama gerçekten çok eğlenceli. Ben geçen hafta yaptım ve hiçbir şey olmadı.
Hayır.
Siz?
Olur bence.
Olur, tamam.
Aman tanrım, bu da kim? Çok yakışıklı. Eğer o da katılıyorsa onun arabasına biniyorum.
Oli, biraz sakin ol artık lütfen.
<laughs> Millet! Aa, bakın işte geliyorlar.
5 farklı araba 1000 avrodan biraz daha fazlası için yarışıyor. Bu arabaların üzerine lastik takılıyor ve en uzun süre pistte kalan parayı kazanıyor. Sistem bir hayli basit. Belki kulağa tuhaf gelecek ama orada olmak ve yarışmak gerçekten çok isterdim.
Merhaba Niki. Benimle gelmek ister misin? Eğer kazanırsak o parayla seni yemeğe götürürüm ve böylece barışmış oluruz.
Fabio, biz artık birlikte değiliz, anladın mı? O yüzden yemek falan da yok, tamam mı?
Tamam, anladım. Nasıl istersen. Kızlar! Ben artık bekarım. Niki ve ben ayrıldık. O yüzden isteyen benimle gelebilir. Tamam mı?
Fabio, buna inanamıyorum. Bana eskiden çok yakışıklı gelirdi. Onun için ölüyordum. Benim ilk seferim, ilk aşkım. Ve şimdi ona baktığımda hiçbir şey hissetmiyorum. Gerçekten hiçbir şey, hayır. Aslında nefret hissediyorum.